Evet arkadaşlar, e, herkese Call of Juarez Gunslinger'ın az kalsın ölecektim ki e, dördüncü bölüme hoş geldiniz.
I didn't learn until later that that night was in fact his birthday celebration.
E, dördüncü bölüm en son kaldığımız yerde devam ediyorum şu anda. Of hocam sıkıştım. Evet, az önce oynadığımız e, şey ilk e, şeyde bölümde en başta buraya geldiğimde buradan başlamıştım hatırlayacağınız üzere. Oradan devam ediyoruz. Ya gelecekten geliyorum ben. Hepinizi öldürdüm. Gerçi ben birkaç bayağı bir kere öldüm orada ama <clears throat> neredeyse ölüyordum. Ama ben buraya geldiğimde elimde six shooter vardı. O yüzden şimdi öleceğim diye bir şey yok. Bir nevi geleceği değiştirmiş oldum. Ay anasını, adam delik deşik oldu, hala ölmedi ya. Of. Sıkıştım. Aa, cross. Hayır. Ben seni kaldırmadım lan. Vay anasını. Öldürünce cross'a geliyor. Ben bunu kaldırmıştım. Oyun hile. Hile buldum. <laughs> Hile mi? Bak. Bug buldum.
I think I already mentioned that I found Hardin in this very saloon.
Bug mu oluyor? Hadi bakalım, salona girdik.
Suffice it to say, nobody there was happy to see me.
Oğlum burada adam yoktu. Kesinlikle gelecek değişmiş. Burası böyle değildi. Öleceğim. Oha. Oha, nereden vurdu? Ayıp. Ayıp, çok büyük ayıp ediyorsunuz. Gir, illa gireceğim, Q'ya basacağım, ağzını dağıtacağım. Zzz. Şöyle. Yine öleceğim. Yapma. Yine ölmeyeyim bari.
In fact, I felt a certain hostility.
Oha. Aşağı ineceğim. Geliyorum. Sana geliyorum. Yaşlı dostum vardı burada benim.
Ya ölmeyeyim ne olur ya. Bırakın da bir yaşayayım ya.
I was disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead.
Hiç kimse, o aradığımız hiç kimse yoktu.
But that was short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West.
De bundan bir iki saniye sonra diyor, e, Batı'nın en hızlı silahıyla karşılaştım diyor. Geldi. On, ilk on beşinde adamını öldürmüş. İlk adamını. Hadi bakalım.
I felt a bolt of adrenaline. Or maybe that was fear.
Biraz adrenalin hissettim ama diyor, belki de korkuydu diyor ama.
He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him.
Adam hiç kıpırdamadı lan. Bak normalde diğerleri kıpırdardı. Oha! Oo adam harbi.
No, wait! He didn't hit me then. I'm sure of it.
Bak. Hayır o zaman vurmadı biz tabii ki de. Biz emin, eminim. Eminim beni vurmadı ya. Böyle değildi. Adam bayağı hızlıymış yalnız. Ramos aranıyormuş. yüz dolar ödül varmış. Bakarız sonra ya, yüz dolar. Az biraz ama bizim gibi bir ödül avcısı için. Lan! Hava, mermi havada kaldı. Oha! Çıkaramadı yarım saat öküz ya. Yarım saat çıkaramadı bir silah, yarım saat çıkaramaz mısın ya? Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var. Nasıl ödül avcısın sen ya? Oha! Ya abicim. Yavaş. Bu nedir ya? Bu ne hız? Biraz yavaş. Biraz ya. Bayağı zor bu adam ya. Ben bunu nasıl geçtim acaba? Bir şekilde geçeceğiz herhalde. Onursuz mu öldürsem acaba? Bak, bak, bak vurdu. Vuruldum.
That man was faster than grease lightning, but being inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy.
Evet, adam e, atışlarını saymadı dedi. Ve şimdi ölmedi.
So he didn't die?
No, I sent him to prison.
Onu hapishaneye attık.
Years later, after he was free, some restless avenger took his life.
Evet, biz onu öldürmedik.
Shot him in the back in a saloon just like this one. Anybody up for another beer? Ben?
Öldürmememiz lazımmış zaten. Ö- öldürmedim adamı. Mermisi bitti herifin. Sonra onu hapishaneye atmışız. Hapisten çıkınca da e, bir tanesi arkasından vurarak öldürmüş bunu. Devam ediyoruz.
Thank you, darling. Yeah, some say revenge is a dish best served cold.
So whatever happened to that Bob guy you were after?
Personally, I'd like to hear some of your other adventures. Like, uh, I don't know, do you ever go toe-to-toe with a red man?
Redman. Kırmızı adam mı? Yok. Grey Wolf. Gri Kurt.
Yes, I did, Ben. I remember once I was after this renegade Apache, Grey Wolf.
Bir zamanlar bu Gri Kurt adlı e, Apache'nin peşindeymişiz.
Strangely enough, revenge was also his primary motivation.
Bu Apache'lerin niye peşine düşüyorum ki ben? Onlar benim hayatımı kurtardı bir tanesi. Ne güzel düştüler havadan. Mermi geldi bana. Bence yapmayalım, sadece öldürmeyelim yani. Den. Heh, başlayalım.
A bounty was put on Grey Wolf's head, and that's how I came to hunt him in the mountains. Mountains so high they tickled the nether regions of heaven.
Dağlarda avlamaya gelmiş onu. Adamın başına ödül koymuşlar. Biz de hemen peşinden hemen atlamışız tabii.
Grey Wolf was a Chiricahua Apache medicine man who had led a war party in revenge for a massacre against his people. The U S Army had attacked his tribe during his daughter's sacred sunrise ceremony, and the slaughter was unspeakable. I understood his anger, as there's nothing more traumatic than seeing those you love die in a cruel and painful death.
İyi para kırıyoruz galiba bu işten ama hiç onlardan söz etmiyorsun. Sadece parayı ne yapıyorsun sen? Nasıl harcıyorsun parayı acaba? O kadar adam hapse tıkıyorsun, öldürüyorsun, paralarını alı- alıyorsun. Sonuçta paranı alıyorsun.
Right from the beginning, I couldn't shake the feeling that Grey Wolf was watching my every move.
Hadi lan lafı değiştirme.
He led a band of young Apache warriors who wanted retribution and were more than willing to die for him.
He he he. Ne vurdum ben? Akbaba mı? Bir hareketlenme oldu sanki karşı tarafta. Ses geldi sanki.
They saw me before I saw them.
Ben onları görmeden onlar beni gördü. Of. Öyle böyle apaçi değiller ya. Tüfekliler. Tüfekleri var. Benim de tüfeğim var. Hem de altın. Hem de vuramıyorum. Hem de ateş etmiyor. Ne oluyor? Sesler mesela acaba acaba. Bak geliyor, bak bak bak.
And it crossed my mind that maybe this wasn't such a good idea. But now that the shooting had started, there was no backing down.
Herhalde. Sonradan diyor fark ettim ki bu çok saçma bir hareketti ama diyor. Gelme! Bağıra bağıra geliyor diyor. Manyağa bak. O ne lan? Allah Allah. Ben dedim ne kıpırdıyor orada. Evet. Neredesin? Lan! Oy. altı, altı, on iki mermi birden sıktım. Süper.
It was rugged country, the winter home of the Chiricahuas, and that's why they had retreated there.
Accuracy fena olacak şimdi. Orada biri var gibi gelip duruyor ama ya.
I admit to having some regrets about going after them the way I did. But then again, I got a lot of those.
Çok zor durumda kalmıştım. Ölecektim az kalsın. O sesler ne lan? Ananın gözü. Öldürme.
Devam edelim. Adam nereden gidiyoruz? Buradan.
Did you find Grey Wolf?
Not at that moment, but I did find the entrance to their hideout.
Oo. İlk defa normal geldi. Ha?
A deep crevice that led to a deeper cave.
Don't tell me you went in there.
Yeah, but it's not out of bravery so much as pure, angry cussedness.
Evet. Adamların peşinden gidiyoruz şu anda. Oraya atlamayalım ya. Nereye gidiyorsun? Ha, ulan ben diyorum. Burayı görmedim. Oo.
See, back then, I had a stubborn streak a mile wide, and I wasn't about to back down.
Of. Oo.
So it was like pitch black in there?
Actually, it was pretty well lit, as they had torches on the walls.
Yani. Işık var. Sorun yok. Öldüm. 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 Dikkatim dağıldı. Ya arkadaş. The hell is your problem?
How big was this cave?
Big as hell, Ben. The Chiricahua had hid out there during the Indian Wars.
Bayağı büyükmüş ya mağara.
They thought it was haunted with the ghosts of those murdered by the horse soldiers.
The cave was haunted with dead Indian ghosts?
To be honest, I was more concerned with the live ones than the dead ones.
Refleks. Güzel. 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 İşte bunlar seriyi bozuyor.
How come you know so much about Injuns?
A few years back, I was married to two Mescalero women.
At the same time?
Yeah, they were sisters.
Vay be.
Polygyny is traditional among the Mescalero.
Bak iki kadınla bir anda
So what happened?
Oh, I had to get out of there.
evlenmiş. İkisi, ikizlermiş çünkü.
Those girls never shut up. Both of them nagging at me all the time. Drove me half crazy. Haven't seen them since.
No, I mean, what happened with Grey Wolf?
Oh, well, I pursued him into the cave of death.
Hadi bakalım. Gireceğim de konuşmasını bitirsin diye. Sonra kafam karışıyor. Onu mu dinleyeceğim? Adamlara mı bakacağım? Girdim.
I came upon this flooded grotto, and that's when I saw him.
Geri dönüş yok kesin.
He came to me unarmed and unafraid. His voice echoed in the shadows, and I sensed he meant me no harm.
Evet, hiç silahsız geldi.
You carry great darkness in your heart, and if you do not release it, it will claim your soul.
Hmm. Çok
The sound of his voice put some kind of ancient Indian spell on me.
bir çeşit büyü yaptılar bana diyor.
As his story unfolded in my mind.
Evet.
You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are.
Şu anda onun konuşmasının etkisiyle
Soul had no rainbow, the eye had no tears.
He said I was a great warrior, a coyote man, unequaled by any other pale-faced warrior, or something like that.
yapma be. Lan ne güzel gaza geldim. Dur. Bekle bekle sen. Bekle. Gaza geldik dur.
As his story unfolded in my mind.
You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are.
Lan arkadaş. Hay ananın gözü ya.
Daha şimdi geldi.
As his story unfolded in my mind.
<sighs>
You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are.
Adam diyor ki buraya tekrar geleceksiniz. Geleceksin ve bir sürü adam öldüreceksin diyor.
The soul would have no rainbow if I had no tears.
Lan ne güzel level de atlamıştım az önce ya. Ya. Ananın gözü. Ananın gözü.
As his story unfolded in my mind.
You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are. The soul would have no rainbow if the eye had no tears.
He said I was a great warrior, a coyote man, unequaled by any other pale-faced warrior, or something like that.
The snakes will bite shadows of your past until a venom poisons your heart and an echo of the song of the dead summons the spirits deep from within the mountains.
I didn't quite get what he was saying, but there was definitely snakes. And indeed, his warriors surrounded me and attacked me like hungry wolverines.
Üy, boşa sıkıyoruz.
They couldn't stop me, though, and Grey Wolf wasn't in the mood for idle talk.
Hungry Wolverine. Bildiğim bu Grey Wolf biz gri ne diyor? Gri e, şey oha neyi vurdum lan ben az. Gri kurt bizi okumuş ya. Üflemiş.
I swear I couldn't see any way out of this trap. But suddenly, one just appeared, kind of like a miracle.
Ba ba ba. Ba ba ba. Bir anda böyle şey olmuş. Oluşuvermiş. Çıkış yolu. Yokmuş yoksa çıkış yolu. Şunu da bir kullanak. Ne var? Bu ne? Şu Rain of Fire. İyi. Onu açacağım. O bir işe yarıyor. Tam anlamış değilim ama uygulamadan da anlaşılmaz yani böyle şeyler.
I felt like I would be lost in that damn cave forever. Finally, I found myself back outside, perched on the edge of a precipice overlooking a thundering white water river.
Seni yakalayacağım.
To get where I was going required several leaps of faith, but no way in hell I was turning back.
Ölmezsem.
I chased after him, determined to make him explain the meaning of all that mumbo-jumbo.
Gri kurdu yakalayacağım İnşallah. Ha, mamba jumbo, bu kadar mamba jumbo'nun anlamını soracağım.
Mumbo jumbo. Are you making this all up as you go?
A few details may be fuzzy, brother, but I am relating exactly what happened to me. There were dozens of Apache warriors aiming at me from on high.
Dozens.
Well, maybe not dozens, but there was a lot of 'em.
At least three or four.
Well, more than that, little lady.
Ya kime sıkıyorsun sen Silas ya? Kadın diyor işte dört beş tane vardı. E, dört beş tane var. Kaç tane öldürdün? Lan lan. Oha. Oha be abicim. Nereden vurdun? Taşın içinden sıkıyor ya. Ben de çıkarım. Al lan. Al lan. Al. Al lan. Hıyar herifler.
I had a steep climb up creek ahead of me and scrambled up those rocks like a mountain goat. I was determined to locate Grey Wolf and find out exactly what the hell he was trying to tell me.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Gri kurt.
And wouldn't you know it, that crafty son of a bitch led me right into a trap.
Wolf.
What kind of trap?
Well, son, there had to be at least a hundred Apaches surrounding me.
Al işte.
A hundred?
Tuzak.
God be my witness.
Oh, come on. Who you kidding?
Hey, I believe you. Come on, tell us how it ended.
All right, but I'm not gonna drag this out. <sighs> Where were we?
You were surrounded by a hundred Apache warriors.
Neredeydik?
Well, I didn't take the time to count 'em exactly, but there were a lot of 'em.
Öldüreceksin sen bizi var ya Silas. Al işte. Arkamdan falan gelmesinler de. Ben korkuyorum arkamdan gelecek diye bunlar. Acayip acayip sesler çıkarıyorlar zaten. Ne oldu? Bitti mi koşanlarınız? Oğlum ölmeyip de ne yapalım biz şimdi burada? Hı? Hadi ya. Heh. Şunu bekliyordum. Biraz canımız olsun. Arkamdan nasıl vurdu?
And in the end, a path appeared before me that I had not seen before.
Bir anda hay anasını be.
Bunu hiç almamışım tabii. Ah, tamamlanmışım burayı da.
I followed it as I desperately needed to find out what Grey Wolf was trying to tell me.
Gra-, gri kurdun bize ne demek istediğini öğrenmek istiyor ama.
But it was like that son of a bitch disappeared into thin air.
Oo, bak gördünüz mü? Kayboldu adam. Uçtu. Bul bulabilirsin.
Never did find him. And never did collect my goddamn bounty.
Ha yazık. Ödülünü top alamamış. yüz kişi öldürmüşüm. Maşallah. Devam diyelim. Videoyu burada bitireceğim. Biraz sonra.
Thank you, darling.
Ara video bitince.
It's interesting how the truth can sometimes seem, uh, mite malleable, <laughs> depending upon your point of view.
Like how those dime novels make you out to be something you're not.
Jack, don't be starting trouble.
No, he's right. They do tend to exaggerate.
Did they exaggerate your part in taking down the Daltons?
Well, I was there in the flesh, boy, so I saw what happened firsthand.
Daltonlar. Dalton kardeşler. Bu bir dahaki bölümde, beşinci bölümde Dalton kardeşlerle devam edeceğiz.
Those Daltons were lawmen once, before they all went bad, robbing banks and trains clear across the territory. Until Coffeyville, of course. I was one of the citizens who took up arms that day.
Fighting on the side of right.
I did my best, sir. We all did.
Evet arkadaşlar, e, üçüncü bölümün, dördüncü, dördüncü bölümün sonuna geldik. E, Call of Juarez Gunslinger'ın dördüncü bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Bir zenci bir beyazdan ben beyaz. E, her, hoşça kalın. Herkese iyi oyunlar.